Kur'an'da tesettür kelimesi yok. Günümüzde kadının kapanması için kullanılan tesettür ifadesi de Kur'an'da geçmez. İslam adına etrafında bu kadar büyük fırtınalar koparılan bir kavramın, yani tesettür ifadesinin İslam'ın temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de bulunmaması önemlidir. Demek ki tesettür kelimesi dini bir kavram olarak sonradan oluşturulmuştur. Ayette geçen humur ve onun tekili olan hımar kelimesini, kadınların başlarına örttikleri kumaşa verilen özel isim gibi değerlendirmek, kelimenin anlamını sınırlamak olur. Bir şeyi örten şeye hımar, yani o şeyin örtüsü denir. En ünlü Arapça sözlük olan Lisan-ı Arap'tan hımarın temel manasının örtmek olduğunu görebilirsiniz. Kelimenin temel manası, mezheplerin kelimeleri tahrif etmesine rağmen açıktır. Daha evvel açıkladığımız gibi ayette kapatılacak yerin yaka açığı olduğuna dikkat çekilir. Baştan bahsedilmez. Günümüzde Arapçada kadınların başlarına örttükleri kumaşın özel adı hımar değil, mikna ve nasiftir. Hangi Arapça sözlüğe bakılırsa bakılsın, mikna, çoğulu mekani ve nasifin hanımların başlarını örttükleri kumaşın adı olduğu görülecektir.